Görmesi çok azdı. Kendine olan çok güveni yoktu. Hepsini kendisi tam olarak göremiyordu. Annesine ve bana bağlıydı. Ama şu anda yani çok iyi. En azından kendi işlerini, kendi ihtiyaçlarını görebiliyor. Ben ona güveniyorum. O da artık kendine güveniyor.
Şarkı söylüyorlar.
Annem, canım annem, annem, canım annem, sen benim bir tanem, sen benim bir tanem, canım annemsin. Güzel annem, annem, canım annem, annem, canım annem, sen benim bir tanem, sen benim bir tanem, canım annemsin. Güzel annemsin.
Utku spora başlamadan ve başladıktan sonraki davranışları, eğitimi, eğitim düzeyi çok farklıydı. Başlamadan önce, spora voleye başlamadan önce davranışlarındaki kontrolleri çok zayıftı. Spora başladıktan sonra hem ayaklarını, hem ellerini, hem görsel Olarak kendisinin olaylara karşı, çevreye karşı duyarlılığı normalin çok üzerine çıktı. Önceki hareketlere kıyasla. Şöyle de diyebiliriz. Örneğin top oynarken topa vurması, yakınlaşması, arkadaşlarıyla olan uyumu hepsi çok farklılaştı. Yani iyi yönde farklılaştı. Şimdi örneğin önceden arkadaşlarıyla oyun oynarken kurduğu oyunlar, beraber oynadıkları, paylaştıkları oyunlar zorlanıyordu, hareketlerde zorlanıyordu. Dolayısıyla bu sporda hocanın vermiş olduğu, Turan Hoca'nın vermiş olduğu eğitim sayesinde hareketlerini daha iyi organize ediyor. Sadece o da değil. Fikir olarak da, düşünce olarak da, konuşma olarak da daha iyi olduğunu gözlemledim. Demek ki sporun kendisine verdiği bir güvence var.
Evet.
Öyle görüyorum Utku'yu. Utku'yu çok şey paylaşıyoruz Utku'yla. Önceden arkadaşlarıyla oyun oynarken kurduğu oyunlar, beraber oynadıkları, paylaştıkları oyunlar zorlanıyordu. Hareketlerde zorlanıyordu. Dolayısıyla bu sporda hocanın vermiş olduğu, Turan Hoca'nın vermiş olduğu eğitim sayesinde hareketlerini daha iyi organize ediyor.
Aydınlık Yarinlar, Aydınlık Yarinlar, Aydınlık Yarinlar.